Dost edinme ve insanları etkileme sanatı.
Aa, güzeldi.
<laughs> Dostum, Cadılar Bayramı çok eğlenceli.
Evet, bence de.
Bu arkadaş edinmek için iyi bir fırsat.
Şeker bir numara mı? Şeker bir numara mı?
Tamam çocuklar. İşte şekeriniz. Numara yok.
<laughs> Hey! Hayalet kostümü giymiş bir çocuk.
Evet, çok güzel. Senin adın ne dostum?
Benim adım Casper.
Gel Casper. Kapıyı senin çalmana izin vereceğiz.
Şeker mi numara mı bayan?
<laughs> Kostümün çok güzelmiş. İşte sana biraz şeker. <gasps> Gerçek bir hayalet!
<laughs> Hayal etmiş.
Evet, seni gerçekten hayalet zannetti. <laughs>
Hı?
Gerçek mi?
Tanrım, Cadılar Bayramı'nda bile eğlenemiyorum. Ha?
Cadılar Bayramı Kıyafet Balosu. Hepiniz hoş geldiniz.
Vay canına, herkes çok iyi vakit geçiriyor. Aa, keşke benim de kostümüm olsaydı. Aa.
Bir fikrin hayaleti.
Ha?
Çok şirin bir kostüm. Benim adım Lu. Seninki ne?
Benimki de Casper.
Senden hoşlandım. Hadi içeri girelim. <laughs>
<laughs> Bu oyun gerçekten çok eğlenceli.
Hadi Casper, sen de eşeğin kuyruğunu takmayı denesene.
Seni birkaç kez çevireceğim. Sonra sen yönünü bulup eşeğin kuyruğunu takmayı deneyeceksin. <laughs>
Ha?
Millet hadi bakalım dans için eşlerinizi seçin.
Swing your partner, skip to my Lou, swing your partner, skip to my Lou. Stepping on her toes won't do, skip to my Lou, my darling.
Fly in the sugar bowl, shoo, shoo, shoo. Fly in the sugar bowl, shoo, shoo, shoo. Swat the fly in the prettiest boo. Skip to my Lou, my darling.
Pretty brown eyes are looking at you. Pretty brown eyes are looking at you. Bachelors had better ski-doo. Skip to my Lou, my darling.
Lost my partner, skip to my Lou. Lost my partner, skip to my Lou. Cry my eyes out, boo, hoo, hoo. Skip to my Lou, my darling. Chicken in the bread pan, pecking out go. Chicken in the bread pan, pecking out go. Into the oven, soon she'll go. Skip to my Lou, my darling. Change your partner, skip to my Lou. Change your partner, skip to my Lou. Kiss this gal, I dare you to. Skip to my Lou, my darling.
Sen benden korkmadın mı?
Aa.
Lou, sen de bir hayaletsin.
Hı hı.
Kendime bir dost buldum, kendime bir dost buldum. Seninle tanıştığım için çok mutlu oldum. Hadi gel bana sevgili Lou.